Bir sloganı tamam get,
O gelsin. O, abi onun sorununu duyalım. O sorunun üstüne.
Evet, Z kuşağından kardeşimiz gelsin.
Gel Abdur, Abdullah, Abdurrahman gel.
Abdurrahman gel. Fenerbahçeli, Mersinli, gurbetçi, her şey var hocam.
Gel. Çıkar şu. Çıkar bakayım şunu oğlum.
Z kuşağı. Hocam bir bak, ilk önce bir analiz etsene Z kuşağına bak.
Sen şimdi ya boş ver, bırak şimdi. Sen, ya, ya boş ver, maşallah.
Saçlar maçlar tiki bak.
Şimdi sen Z kuşağı bir çocuksun değil mi? Z kuşağına dahilsin. Şimdi sen biz Z partisi kuruyoruz. Sen bize oy verir misin?
Oy verir misin ilk önce?
Bizim partimize oy verir misin? He.
Niye vereceksin oy? Niye veriyorsun?
Bir dakika ver de değil. Diye deme dur be abi ya. Ben şimdi Z kuşağının bir üyesi olarak. Şimdi milyonlarca Z kuşağı var değil mi? Çeşit çeşit. Z kuşağı hepsi aynı mı? Kimisinin ekonomik programı problemi olan Z kuşağı yok mu?
Tamam. Var.
Var. Bazı Z kuşağı var. Çok zengin.
Yurt dışına gitmek istiyor.
Evet. Ya da çok zengin. Hiçbir derdi yok. Ekonomik sıkıntısı yok.
Tamam.
Zengin çocuğu ama Z kuşağı. E, yurt dışına çok gitmiş gelmiş. Hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Başka dertleri var onun. Bazı Z kuşağı çocukları da ekonomik sıkıntı içinde. Orta halli ve fakir aile çocukları değil mi?
Tabii.
Hepsinin dertleri, istekleri aynı olmaz.
Doğru.
Şimdi sen orta halli bir aile Z kuşağısın değil mi?
Evet.
Her şeyine. Senin derdin ne mesela? Sen, senin sorunun ne?
Ne istiyorsun Z Partisi'nden?
Sen ne olmak istiyorsun?
Genel Başkan'dan, Sayın Genel Başkanımızdan.
Ne istiyorsun?
Hocam dedikleri gibi ben de yorumları bayağı okuyorum. Ben de milli olmak istiyorum hocam.
Sen ne istiyorsun? Ha, senin sorunun o. Milli olmak istiyorsun.
Tabii hocam.
Ha, aa, şey al, anlamadı. Bir daha soralım.
Ben de milli olmak istiyorum hocam.
Yani senin sorunun, ilk sorunun, ilk ana sorunun milli olmak.
Evet hocam.
Yani ekonomik sorun daha sonra geliyor değil mi senin için?
Sizin kuracağınız partinin de
Sizin kuracağınız partinin de hocam.
Ha, bizden böyle bir hizmet bekliyorsun.
evet, sizden böyle bir hizmet bekliyoruz hocam.
Nerede milli olmak istiyorsun peki?
Tamam inşallah.
Kardeşimiz nerede milli olmak istiyor?
Ne, yer ayırt etmiyor herhalde.
Z Parti.
Nerede? O yeter ki.
Fark etmez hocam.
Ben yeter ki. O, tamam.
Siz götürün yeter.
Tamam. Peki. Oldu tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Rica ederim. Buyur geç kardeşim.
Tamam. Buyur, buyur kardeşim.
Geç oğlum. Buyurun.